Akşam namazı, beş vakit farz namazdan biridir ve toplam beş rekattır. Üç rekat farz, iki rekat sünnet, sünnet müekkede. Aşağıda akşam namazının nasıl kılınacağını adım adım açıklıyorum. Birinci üç rekat farz namaz. Niyet. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü akşam namazının farzını kılmaya. Birinci rekat. Niyet edilir, Allahu Ekber diyerek tekbir alınır. Sübhaneke okunur. Ardından Fatiha ve bir sure örneğin İhlas okunur. Rükû, iki secde yapılır. Rekata kalkılır. İkinci rekat. Fatiha ve bir sure okunur. Rükû, secdeler yapılır. Oturulur, sadece ettehiyyatı okunur. Rekata kalkılır. Üçüncü rekat. Fatiha ve bir sure okunur. Rükû ve secdeler yapılır. Oturulur, bu sefer. Ettehiyyatü. Allahümme salli. Allahümme barik. Rabbena atina. Okunur. Sağ ve sol tarafa selam verilerek namaz tamamlanır. İkinci iki rekat sünnet namaz. Niyet. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü akşam namazının sünnetini kılmaya. Bu sünnet, sabah namazının kılınışına benzer. Birinci rekat. Niyet, tekbir, Sübhaneke, Fatiha artı sure, rükû, secdeler. İkinci rekat. Fatiha artı sure, rükû, secdeler. Oturulur, Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena duaları okunur. Selam verilerek namaz.